Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog çekeceğim. Şöyle göstereyim, ben hazırlandım, botumu giyindim. Şöyle bir dakika. Gözüküyor mu bilmiyorum ama botumu giydim ve gidiyoruz. Suratım aşırı sivilceliyor. Evden çıkılıyor. Akşam çıkıyorum. Bugün böyle oldu. Derslerim vardı o yüzden. Bugün böyle çok enerji patlaması yaşıyorum neden? <laughs> Bilmiyorum. Evet. Üç kat merdivenden aşağı iniyorum. Asansör yok. Spor. İşte bu yeni taşındığımız yer bu yüzden sevmiyorum. Şimdi çıkıyorum. Kapıyı açamadım. Hava nasıl kar? Baksanıza. Eldivenimi almışım. Köpek mi havlıyor? Evet, çıkıldı. Kar yağdığı için üşüyorum normal olarak. Yeni taşındığımız yeri yine çok sevmiyorum. Yine hiç sevmiyorum. Benim her seferinde bunu demem. Peki. Çok soğuk hava. Şimdi bugün saat yedi. Bugün yapılacak pek bir şey yok. Derslerim olduğu için bugün ne yapacağız bilmiyorum. Gerçekten. Evet, İstanbul'daki ben. Ellerim dondu. Eldivenimi takmadım daha. Henüz.
Üf, akşam oldu ya. Ben ne yapacağım ki böyle? Akşam akşam gidiyoruz bir yerlere. Aslında arkadaşlar ne alacağım biliyor musunuz? Ayakkabı alacağım, bir de birkaç bir şey alacağım. Romand markasının sadece en yakın olan Romand markasının stadı bana en yakın olan Gratis'e gideceğim. Reklam değil bu arada. Bugün bu ikisini halledebilirsem ne mutlu. Bir tane e, dijital hayvanat bahçesi vardı Mall of İstanbul'da. Oraya gitmeyi düşünüyordum ama bugün herhalde gidemem oraya. Yani gidebilecek gibi durmuyorum. Pek sanmıyorum yani. Alışverişimi vlogunu da çekerim size. Şöyle ben bot giydim üstüme. Böyle kısa şeyimi giydim ve pantolonum, kombinim bu şekil. Ay akşam oluyor ya. Ben ne yapacağım? Akşam oluyor. on beş yıldır Kayaşehir'de oturan birisi olarak. Neyse. Şimdi ilk defa vlogluyorum bu arada. Gerçekten. İlk yani bu. İnsanlar çok bakıyor ya. Kore'de bakıyorlar demiştim. İstanbul'a daha çok bakıyorlar bence. Hmm. Öyle işte. Ellerim dondu. Ya resim çekmeye çalıştım. Olmadı. Yapamıyorum. Yurt dışına da giderim. Otobüste beklerim. Otobüse de binerim. Öyle bir video gördüm. Yurt dışına giderim. Yurt dışına da giderim. Otobüse de binerim. Ama sadece uçaklarda falan diyor. Şimdi buna bir eleştiri niteliğinde. Çok yoruldum şu anda. Yorgun hissediyorum. Hemen yoruluyorum arkadaşlar ben ya. Akşam akşam A V M'ler onda kapanıyor. on ikide falan kapansa bir tık daha iyi benim için ama işte biraz erken kapanıyor gibi ya. O yüzden sıkıntı zaten yaşıyorum. İki saat daha uzatılsa yetmiyor. Asla yetmiyor bence. Şöyle bir şey göstereyim. Çayırı falan, manzaramı falan göstereyim.
Durakta otobüs bekliyor. Çok soğuk. Biraz size etrafı çekeyim. Taşındığımız yer burası arkadaşlar, bir yıldır. Bir yıl olmadı aslında, olacak. Buraya taşıdık. Burayı hiç sevmiyorum dedim ya. <laughs> Size göstereyim. Göstereyim. Karlar her yerde. Az önce bir alana bedavadan aldığım eldivenin yırtık olduğunu fark ettim. Diyecek söz bulamıyorum. Yani. Şu anda dışarı çıktım. Bir de bu eldivenle çıktım yani. Keşke bununla çıkmasaydım bari. Gerçekten. Biliyorsunuz hangi marka oldu. Reklamdayız. Zaten söylemedim şu anda ama olsun. Bugün duygusal bir günmüş gibi. Değil aslında. Evet arkadaşlar, yeni açılan Metro Way A V M'ye geldim. Burası Başakşehir Kayaşehir arasında bir yerde. Bir A V M. Gidiyorum şimdi. Ayakkabı alacağım kendime. Ne diyorlar? Ee, eski eskiden ne diyorlardı ayakkabıya? Aklıma gelmedi. Kazasız belasız gidebilirsem, arabalar çok hızlı gidiyor buradan ya. Şimdi böyle. Başım niye bozuk bilmiyorum. Vlog. Köpek mi havlıyor? Anlamadım ki. <laughs> Nereden geliyorsa. <laughs> Yurt dışındaymışçasına. Yo, değilim aslında. Doğup büyüdüğüm bir yerdeyim ama bir yabancılık çekiyor insan. Çok fazla Türk olmayınca yani normal olarak. Yani böyle. Evet, şöyle göstereyim. Tereyim, tereyim, tereyim. Bir de bu buraları vlogluyorum bir de. Bir de. Akşam akşam hangi derdim, hangi dertten, hangi dertten çıktım dışarı bilmiyorum ya cidden. Ayakkabı derdinden o bir zaten belli de. Anca arkadaşlar, anca çıkabildim. Anca çıkabildim. Anca filan işte. Bö falan diyormuş, şaka.
Bana düdük çaldılar. Sebebini bilmediğim bir şekilde düdük yedim. Burası A V M. Metro Way A V M. Reklam değil. Hiçbirisi reklam değil. Herkes bana bakıyor <laughs> ne yapıyorum diye. Ama bir minik YouTuber'ım ben. Değil mi? Vlog çekiyor gibi. Bir de çek beni. Size işte böyle vloglamaya karar verdim yaşadığım yeri. Ay. Ben Kore'ye gittiğimde hiç A V M görmemiştim. Bizim her yerde A V M var İstanbul'da. Hiç beğenemiyorum arkadaşlar ya. Bakıyorum ama no on reklam değil bu arada. Hmm. Bulamadım ayakkabı kendime. Ayağıma böyle oldu arkadaşlar ya. Nasıl? Önden biraz sıktı gibi sizle ayakkabı deniyorum. Bu güzel de ya. Pum, Puma reklam değil, Puma arkadaşlar markası. Anlamadım ki, bilmiyorum ben. Şöyle oldu. İki ayakkabı arasında kaldım cidden. Karar veremedim. Reklam değil. Karar veremedim. Bu mu, bu mu? Ayakkabının ikisini de aldım arkadaşlar. Reklam değil. İkisini de aldım. Hiç vaktim olmadığı için çıkıyorum, aldım. <clears throat> Hava buz gibi. Bütün paramı ayakkabıya bayıldım arkadaşlar. Gerçekten. Ha, birkaç gün sonra indirim bitecekmiş. Aslında iyi oldu benim için. Yani birkaç gün bitmeden önce hemen almış oldum. Yetişebilirsem bir yere daha gideceğim. Of, gerçekten bugün hiç dışarı çıkmak istemiyordum. Evet. Alındı. Uf.
Yorucuydu arkadaşlar. Şimdi Şimdi yine gideceğim bir yere. Koş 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 koş. Evet, burası full çamur. Çamurdan geçiyorum. Akşam akşam neden dışarı çıktım ki ben ya? Ya başıma bela falan arıyorum. Başka bir şey olamaz yani. Bela arıyorum başıma. Şimdi bu ayakkabıları keşke bıraksam bir yere de, neyse ya. Saat kaç? Yani yarım saatimiz falan var. Hallederiz ya. Şimdi hızlıca gidiyorum. Sonra da iyi ki o tarafa gitseydim. Sonradan ayakkabıya gelseydim ne vakit biterdi diye düşünüyorum. Tamamdır. Bugün yoğunluktan vallahi anca çıkabildim. Metrodayım. Burada vlog.
Hepsini girmiş. Hepsini. Beş tane işte. Hepsini de ayarlamış. Girmişim hepsini. Ne bileyim şey yaptım da ben zaten
Arkadaşlar hastaneye geldim. Çam ve Sakura Şehir Hastanesi. Burada bir tek Romand markası var, o yüzden yapabilecek hiçbir şeyim yok yani. Şehir hastanesi durağına geldim. Yani şehir hastanesine geldim. Çünkü başka bir yere gidemem doğal olarak. Baksanıza. Çam ve sakura olduğu için Japon, yani Japon şeyi anımsatıyor. Böyle ağaçlar var. Büyük ağaçlar. Şimdi Romand markası en yakın bana buradaki şehir hastanenin içindeki Gratis'te E bloktaymış Romand.
Şimdi tabii ben bunu <laughs> çekerken siz daha e, yani izliyor olacaksınız ama E-Blok'ta Romand markası varmış. Mall of İstanbul'daki raflarda bittiği için şöyle göstereyim arkamı. Romand markası. O yüzden mecbur hastaneye gidiyorum. Saat sekiz buçuğa falan geliyor. dokuzda falan kapanırsa dokuz buçukta. Bir saatim falan var. Bakarım alırım. Ya stand vardı, stand varmış orada ama inşallah ürünler vardır. Bütün paramı ayakkabılara verdim. Bir de Romand markasına vereceğim. Geç oldu ama <laughs> güç, geç oldu güç olmasın diyorum. <laughs> İzleyin beni arkadaşlar. Hastaneye gelmeyi hiç sevmeyen birisi olarak Romand markası için geldim ama. Böyle cidden. Evet, gelin de arkadaşlar. Bir A V M değil ya da bir kule değil, hastane burası. Vlog. Bizim bura. Burada Starbucks da var ya aslında. Gidebilirim. Yani. Evet. Yani sanki doktorum falan ya da hastayım. Ya doktor ya hasta olacağım buraya gelmek için ama işte ben deliyim galiba. Neyse. Arkadaşlar neyse. Saray gibi bir hastane. Evet. Buraya Romand markası için geldim. E-Blok'a gideceğiz. E-Blok'ta. Uf, çok yorgunum. Çok. Ay mağazalar kapanmamıştır inşallah. Gratis hele kapanmamıştır diye umuyorum. Çok mutsuz olurum eğer kapandıysa. Hastanede ne işim var? Etrafta mikrop kaynıyor. Ben makyaj malzemesi almak için geldim. Şaka gibi. Hastane kapanmış galiba. Neyse. Arkadaşlar geldim. Romand markası için E-Blok'ta gratis'e. Ama sekizde kapatmışlar. Saat şu an sekiz buçuğa geliyor. Boşuna geldim. Şu an Starbucks'a gidiyorum. Bir şeyler içeceğim. Reklam değil bu arada. Bunu söylemem gerekmiyor herhalde. Neyse. Sonuçta reklam anlaşmam yok. Evet. Hastanede ne işim var değil mi? Alışveriş yapıyorum ama Romand markası bir tek burada var. Orası da kapatmış. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Şimdi Starbucks'a gideceğim. Bugünlük bu kadar benden yeterli arkadaşlar. Vlogu burada sonlandırayım. Çünkü belki videonun sonuna bir şeyler eklerim. Starbucks'ta manzara falan güzel olursa.
Çünkü benden bu kadar. Arkadaşlar, e, hastanedeyim işte gördüğünüz üzere. Ama gratis kapalı yani. Yapabileceğim bir şey yok. Ya biraz geç çıktım. Yayın yaptık filan. Bugün de derslerim de vardı. Online derslerim. Öyle geç kaldım. Yarın o zaman tekrar mecburen <laughs> buraya tekrar geleceğim. Yani neyse arkadaşlar, o zaman videoyu burada bitireyim. Sonra belki bir şeyler eklerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar benden. Nereye çekiyorum? Starbucks'a gidiyorum. Videoyu bitirdim ama bunu sona eklerim herhalde ya. Of. Evet arkadaşlar, Starbucks'a geldim. Böyle hastanenin oradakinden geldim. Tepede ısıtıcılar var. Tipimi şöyle koyayım. Tipimi görmeniz için.
Herkes biliyor benim
Reklam değil.
Tamamen
İlk defa deneyeceğim.
şey yapıyorsun. Hocaların mesela saatleri var ya. Mesela başına. Hoca söylesene
Hmm.
Başa geliyor. Adamlar
Güzel.
şey yapıyor. Yani kabul ediyor diğerleri. Diğerleri de kabul ediyor. Adam hocasına anlatmaya başlıyor yani. Aslında ikinci bölüm, birinci adam yapmak. Artık olur abi ya. Ben kabul etmem. Kabul eder mi yani? Rabia bir yerden bol yapıyor.
Kar yağıyor.
Harvard'da şey. Nasıl öyle? Hepsi geldi, hepsi geldi. İnanılmaz. Benim kardeşim şey yani White Walker izlemiş. Rabia benim bir tek başıma var.
Bugün makyaj yapmadım.
Baksana şey oldu ya,
Çay lattem. Suyumu alalım.
Hastalığı atlattı ya da bilmiyorum.
Birisi varmış. Yani böyle şey on beş dakika acil servis. Lan geldi. on altı, on altı derece var. Hastaneye şey, yirmi durmadan geldi. Öyle yönlendirme geçti.
Bu böyle ayrı bir vlog olacak herhalde.
Hemen sarıya vermiştim falan.
Karşımda Başakşehir falan.
Evet, o da kanka bunlar böyle işte hastaneye gece falan da dört kadını gönderdim. İşte tek kadın kaldı. O şu an normal iş yapıyor. O da giderse bırakmıyor. Yani bunlar da bırakmak istemiyor. Giderse para şey alırlar bir şeyler. Neyse. Elinde sefer çaktırmadan ne lazım? Karnaval yapmak zorunda kalabilirim. Şu an oldu artık. Artık bir şey olacak da yani gerek var mı?
Neredeyse Romand markasını online'dan sipariş vereceğim. O duruma geldim. Şu an o kadar yol geldim ben. Tam yakın olabilir ama o kadar yol geldim ve yok.
Ama oradan gelemem. Doçent olarak Yan yapıyor.